Tahir'e. Elimi tutmayaydı. İki kaşının arasından vuruvereydi. Ne güzel olurdu.
Efendim?
Anne. Anne ne oluyor?
Yok bir şey.
Nasıl bir şey yok? Anne Melek koşarak buraya geldi. Nasıl korkmuş biliyor musun? Sonra da genci geldi, Melek'i aldı götürdü.
Yok bir şey.
Anne!
Biraz tartıştık. Önemli bir şey değil. Ben iyi değilim. Başım kötü. Sonra konuşuruz.
Anne kap...
Biraz daha iyi misiniz? Müsaadenizle ben gidip ortalığı toplayayım. Bir de o halde görmesin.
Eğer bir daha, bir daha böyle saçma bir şey yaparsan... Anneni düşünmen gerektiğini biliyorsun değil mi? Öyle Hazan buraya geldi diye ona sığınmaya çalışma. Sen bu evden bir adım öteye gidemezsin canım. Anladın mı?
Evet.
Umarım anlamışsındır. Ama yine de bu hareketini cezasız bırakamam. Beni düşürdüğün şu durumu görüyorsun değil mi? Ha? Görüyor musun?
Evet.
Güzel. Ama yine de bu saçmalığı cezasız bırakamam. Eğer cezasız bırakırsam bunun benden çok sana zararı olur. Bak senin doğru düzgün yetişmen için ben nasıl çaba sarf ediyorum. Görüyor musun? Görüyor musun? Soru sorduğum zaman cevap ver.
Evet görüyorum.
Bravo! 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 Bravo!
Kapıyı iki kere çaldınız. Ben girin demedim. Ama siz girdiniz. Neden sabredemediniz? Otur. Ama ben sabrediyorum. Hep sabreden benim. Onca şeye rağmen, tüm gayretlerime rağmen bir adım ilerleme kaydedemeyen sizlere karşı hep sabrediyorum. Oysa siz otuz saniye sabredemediniz. Beni anlıyorsunuz değil mi? Bir soru sorduğum zaman cevap istiyorum. Bunu anlamak bu kadar güç mü? Hı? Anlıyor musunuz beni?
Evet anladım.
Evet anlıyorum. Neyi anlıyorsun Nilüfer? Sen bugüne kadar neyi anladın Nilüfer? Hı? Söyle bana. Sen bugüne kadar neyi anladın? Bana cevap ver!
Bilmiyorum.
Ha, bilmiyorum.
Bilmiyorum. Neyi söylemem gerektiğini bilmiyorum. Özür dilerim.
Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Ne güzel. Aptallığının, kafasızlığının, saygısızlığının en güzel sığınağı özür dilemek. Özür dile ve kurtul. Öyle mi?
Değil. Ama şey...
Sözümü kesme!
Özür dilerim.
Yine döndük başa. Peki Nilüfer neden özür diliyorsun? Niçin özür diliyorsun? Niçin?
Ben şey...
Ah, işte ben de bundan bahsediyorum. Çünkü sen neyi yapabildiğinin, neyi yapamadığının farkında değilsin. Sadece şu andan kurtulmak için özür diliyorsun. İşte ben de tam bunu söylüyorum sana. Melek, He. Ne yaptın? Hı. Yani şimdi bu yaptığın hoş mu senin Melek? Ha. Bu yaptığın hoş mu? Yakıştı mı sana? Ama senin de suçun yok. Yani seni eğitmesi gereken insan. Bu. Bu, bu. Annen. O hiçbir zaman üstüne düşeni yapamıyor ki. Keşke yapabilseydi. Ama işte halbuki ne olması lazım Melekciğim? Ha? Ne olması lazım Melekciğim? Hı? Annen olacak bu kadının seni hayata hazırlaması lazım, değil mi? Sana kanatlarınla uçmasını öğretmesi lazım. Sana neyin doğru, neyin yanlış olduğunu onun öğretmesi lazım. Ama bu işte bana düşüyor. Kader.